Merhaba arkadaşlar, bugün Call of Duty Ghosts ile karşınızdayım. Geçen bölümde hatırlarsanız Federasyonun merkezine hava saldırısı düzenleyecektik. Bunun için de e, U S S Liberator'ın içindeydik, uçak gemisinin içindeydik. Oradan devam edelim bakalım.
When the assault starts, we need a ghost team on the ground.
Garip Kont da burada.
We'll be ready.
And you'll be leading this one, Hesh.
You're not coming?
I'll be in Elias' seat, coordinating your resources.
Hmm. Babamız öldüğü için artık onun yerine Merrick geçmiş.
Your father was a great man, great leader.
Bizi o koordine edecek.
I saw the same potential in both of you. Here, Logan.
Bu da onun maskesi, evet.
This belonged to him.
Sorry, boy. Your job's done.
Artık benim mi oldu o?
You're going with Merrick.
He'll be safe.
üç gün sonra.
Showtime.
Evet, maskeyi takıyoruz galiba.
We gotta help them clear the deck.
Ya hep ya hiç.
Find transportation to the ground array.
Oo, güvertedeki istila falan diyor.
All hands to stations. We are being boarded.
Onlar da bize saldırmış anladığım kadarıyla.
They get their satellites operational, they can hit us anywhere, anytime. They'll wipe us out. We gotta hold them off and deliver the invasion force.
Yaralılarımız falan var.
Tango's on deck!
Aman aman aman, neler neler oluyor.
Hornets are in the air. I repeat, Hornets are in the air.
O nereye vuruyor? Neyse. Ben çatışmaya odaklanayım.
Osprey's at the rear elevator!
Lan bomba geldi.
Multiple runners port side, sending assistance.
Bence buradan güzel siper olur.
Ten more bogeys within alert five distance. Prep and deliver topside.
Nereye ilerlemem lazım şu an benim tam olarak?
Enemies landed on the rear deck!
Secondary targets approaching Zulu one niner.
Birader zahmet olmazsa öl. Teşekkür ederim. Amerika bitmiş ya. Gerçekten bitmiş. Herifler bizi mahvetti. Hocam ayıp ama. Ha neyse, bizimki geri attı, tamam. O ne, bomba mı? Burada bir yerde biri var.
Regroup on me!
Seninle toplanalım. Geldim. beş kişi mi kaldık koca gemide?
How long until the Osprey's up and functional? We're loading her now! She'll be airborne and ready in Two mics! Grab the targeting controls. We need to direct the drops. She'll come back around on Just be ready to mark those targets.
Bu füzeler nereye gidiyor hocam?
We need transport to join the assault hitting the ground array.
Hmm. Anladım.
Yes, sir! Choppers are inbound, but it'll be ten plus before we...
Just give me the transport. All squads, we have incoming Federation Zodiacs to the north.
Logan, get to the side of the ship!
Kuzeyden gelen federasyon birimleri mi?
Let's go, they're trying to board the ship!
Haydi.
Take out the Zodiacs! Tango's climbing the side of the ship!
Osprey is one minute out.
Hocam siz neden bitmiyorsunuz acaba?
Be advised, ten plus enemy watercraft approaching the Carolina from the east.
Take out the Zodiac!
Tamam.
All squads, additional Federation forces incoming from the north.
Cut the rope!
Bunu ver bakayım.
Hostile gunboats incoming.
Makineli güzel.
Don't let them on deck!
Atma buraya bomba falan atma lütfen. Osprey'i kullan.
Logan, follow the Osprey!
Kullan ulan.
Copy three one.
Sol fareyle roket ateşle.
Multiple hits!
Zodiac down.
Tamam.
Multiple hits, Titan three one. Keep it coming.
Bence gemiyi kurtardık gibi ama.
Hell yeah!
Aynen.
Zodiac's incoming!
Ne demek daha fazlası geliyor ya? Nereden geliyor?
Take out the Zodiac!
Osprey'i bir daha kullanamıyor muyum? Heh. Çok güzel.
Use the Osprey!
Understood, three one.
Hemen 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 hemen.
Good hit!
All squads, be advised, the Federation gunship is in the A O.
Ne federasyonmuş be. Tamam.
We gotta get the missile launcher online and take down that gunship!
Roket fırlatıcısı hemen. Dur yavaş git dur. Aman.
We need to get off the deck! Get out of the open! Follow me!
Kardeşim bir uçak gemisinin maliyeti kaç milyar dolar siz biliyor musunuz ya? Ne hale getirdiniz gemiyi? Aman da aman. Tamam.
Grab the rig and paint the targets. I'll cover you! Logan, we have to take down that gunship!
Oo, bununla.
Use the rig and mark the targets!
Tamam hemen işaretliyorum.
Gunship! Target the gunship!
Enemy flares deployed! Gunship is circling around!
Ee, beceremedim sanki.
Sending rescue team to your location, Carolina.
Tamam.
Attempting to reroute air support.
Bitti mi? Bitmedi. Nereye bitti? Hiç biter mi?
Gunship to the right!
We've lost communication with the Carolina.
Bunu vurmamız lazım da.
Gunship's damaged!
Tamam.
Federation gunship is down. Repeat, Federation gunship is down.
Federasyon helikopteri gitti diyor.
Away and inbound to the ground array.
Güzel.
Nice shooting, Logan. The carrier's safe. Time to join the main assault.
Evet, gidiyor. Gerçekten de.
Command, have you got our ride?
Bakalım nereye düşecek.
Affirmative, Viper six inbound. NORAD has multiple inbound rods entering the atmosphere.
Ee, NORAD atmosfere giren çoklu hedefler mi?
The satellites are operational.
Yine mi uzay füzesi geliyor?
All hands brace for impact. Alert, impact.
Aman.
Go, go, go!
Harbiden uzaydan atıyorlar. Bizim uçak gemisi vardı ya, o milyar dolarlık. O artık yok.
To your right! Look out for that Osprey!
Aman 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 ay ay ay. Hocam.
Get to the heli!
Abi uçaklar uçaklar. Şurada milyar dolarlık zayiat var bak.
Get on, let's go!
Beni almadı. Hah. Bu neymiş ya?
That had to be Federation satellites. They got the damn thing operational! We only got one shot at this.
E bizim plan ne oldu şimdi?
We need to join the main assault and take out the ground array, or this war is over.
Federasyona hava saldırısı işi. Ha, başarılı şekilde devam ediyor. Uçak gemisini kaybetmiş olsak da.
We'll strike two targets at the same time.
İyiymiş.
An assault team's launched headed for the Federation space station. Their mission is to breach the station and take control of its orbital weapons. To make their approach possible, we have to destroy the space station's early warning array on the ground. Hesh, you'll lead a team to seize control of their command center and launch a missile at their ground array. Rourke could be in the area, but this takes priority. An armored battalion will punch through the Fed's defenses. Expect the most intense resistance in the entire war.
Evet, bir de federasyonun zırhlı taburları. Müthiş.
Succeed, and our forces in space will have a fighting chance.
Bir de uzayda var. Harika.
Parachutes ready!
Sert bağlantı beş Temmuz. Paraşütler hazır.
All tank crews prepare for drop. E T A two minutes.
Command, we're entering heavy anti-air traffic. Half a click from the drop zone.
Tankın içindeyiz sanırım şu an.
Do not deviate from your course. We need those tanks on point. Command out.
Ha, bizi havadan atacaklar oraya, öyle mi?
Prep all systems. Roger. Badger two ready.
Weapon systems coming online.
Aynen öyle.
G P S is functional.
Oha.
Tanks prepped and ready. I got this side. Ready? Lift!
Incoming, multiple bogeys inbound.
Aha. Öndeki tank G G. Geçmiş olsun.
Opening cargo bay doors! Cargo bay, taking down! Stevens, give me a hand! Hang on! I'm releasing the...
Hocam öndekini söndürecek misiniz? Patlayacak mı o? Evet, patladı. İyi, birkaç tane tank var elde.
Bravo team is pinned down ahead of your position.
Güzel. Tankın kontrolü tamamıyla bende. Namlusu, yönü falan. Bunu vursam ne olur? Patlasın gitsin ya.
All right, we need to push through to Bravo team.
Boğa, Banshee, bu Badger.
We're nearing your position, Bravo.
Sağ tıkla zoom yapıyormuşum. Güzel.
Keep it tight. Prepare to engage.
Kimi vuruyoruz?
You can buy us a drink later.
Allah, o bizdenmiş, pardon. Güzel. Vurabildiğimi vuruyorum.
B Company, you have enemy helos inbound.
Güdümlü füzemi. Aman aman aman. Yanlış bir şey vurdum bu arada. Hedefim o değildi benim. Neyse. Tamam. Güzel. Helikopteri de vurduk güdümlü füzeyle. Sol fareyle uzaktan patlatın mı diyor. Öyle bir özelliği mi varmış? Bu gidişle içeriye tek benim tankım varacak gibi. Hiçbir şey görmüyorum bu arada. Bas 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 bas. Güzel. Selamun aleyküm. Ha, G'ye basınca otomatik tarıyormuş. Hocam nereye kalkıyorsunuz siz? Selamun aleyküm.
Biz fırlatayım. Ee, o ne? O ne? Tamam. Bu bizden, pardon. Termali açınca karıştırdım ben. Bu düşman herhalde. Termalleri açmanın bir mantığı yok bu arada. Hocam o füzeyi indir yerine. Shift'e basınca hızlı gidiyormuş bu arada. Arkaya sıkarsam hızlı gider mi? Klasik aksiyon oyunu sorusu. Yok. İşe yaramıyor. Selamünaleyküm. Neyi vuruyoruz? Pardon pardon canım, sıkma. Selam. Başka? Çok fazla hedef gözüküyor bu arada. Tamam. Onu da vurduk. Vurdum mu onu? O niye vuramadım ya? Aa. Hocam tam üstümde duruyorsun ama. Dur ben bir şunu vurup geliyorum. Selam canım. Bitti. Evet, başardık.
Solid copy, Badger one. Rally with fourth Battalion and run hot to Echo three two.
Evet, burayı vuracaklar mı galiba?
Position underway in Foxtrot nine.
Neyi işaretliyorlar şu anda?
Ghost team are active. Repeat, ghosts are en route.
Ha, hava savunmayı def ettik. Şimdi şeydeyiz, anladım.
Secure the control room and launch the Federation missiles on the target site.
Hani artık havadan rahat rahat saldırabiliyoruz buraya.
Latest intel's confirmed that Rourke is at the facility, but you have to get
Şu an Logan Walker olduk.
Understood.
Kardeşim sok o füzeyi yerine. Adamın canını sıkma. Atlamak için boşluk hemen. Orada biri sağ kalmış bu arada. Gelmeyin lan buraya.
We're clear.
Merrick, enter the target building.
Bombayı boşuna attım bu arada. Neyse.
Copy, actual.
Time to improvise. On your go.
At canım. Ha, benim de açmam gerekiyormuş. Selamun aleyküm.
Güzel. Tamam, alayını vurduk.
Merrick, launch room secure.
Fırlatma odası. Benim ne yapmam gerekiyor?
Command, trajectory updated. Preparing to launch warhead. Be advised, the area is covered by multiple V seventy-five Mantis turrets.
Understood. Sending Badger Battalion to clear the way. Command out.
Tekrar mı tanka geçiyorum? Ha yok. Roketi fırlat. Fırlatalım abi hemen. Önümüzdeki alandan çıkacak herhalde. Aynen. Gidiyor. Vallahi gidiyor.
Command, payload is away. We have a successful launch.
Command copies all. Good work, gentlemen.
You hear this? It's Rourke. He's here. They're evacuating on the train system below.
Aşağıda trenden tahliye mi?
We got a lead on Rourke. We're going after him.
Negative, Hesh. Return to rally point. We'll track him down
Ha, Rourke'un peşine gitmeyin diyor.
Sorry, Merrick. Your mission's complete. Ours isn't. Let's get this bastard.
Aa, yakalamaya gidiyoruz. Emre karşı geldik. Çok ayıp. Bir Amerikan askerine yakışmaz.
We have to get to Rourke. Keep pushing.
Hocam bırakalım, biz emri uygulayalım lütfen. Kim var şurada ya? Ha. Bomba atıyordu o galiba. Hop, yenileri gelmiş. Tamam. Gelme.
We gotta get to Rourke.
Tamam hadi gidelim, ne bekliyorsun?
Fire team suppressed in three one, advancing to the loading bay.
Hadi gel.
There's Rourke's train! Straight ahead!
Nerede gördün lan treni? Ha. O ne lan, orada bir füze daha var. Ne taraf açılacak anlayamadım. Herhalde bu taraf, aynen. Selam. Selam kardeş. Bu ne? Ver bakayım şunu. Bu ne biçim silah lan? Öldüm zaten. Tamam, sorun yok, sorun yok. Kim vuruyor lan? Sorun yok, sorun yok dedik de biraz abarttınız ama siz de yani. Selam. Oha.
Rourke's gonna be on that train soon. That
Ay, ileriden biri daha geliyormuş. Tam şarjör değiştirecek vakitti ya.
Train's leaving, let's go!
Aha da geldim.
Merrick, we're on the train. We're going after Ford.
Solid copy.
İyi, Emre karşı geldik falan ama Merik bir şey demedi.
Secure the sector. Missile is inbound. Divert all forces to primary objective. Forward elements of B Company will have air support at the ground array. The A A gun will destroy anything in the sky, including our missile. Our tanks are gonna have to take those turrets out.
Command, we need air support at the bridge.
Bunlar ne?
Roger. A tens are en route.
Evet, hepsini patlattılar.
Keep moving, Badger one. The bridge is clear.
Bir hava harekatı daha başlıyor sanırım. Yok, tanka geçtik.
Hawk, was the strike effective?
They're toast.
Aç kapıyı.
Moving towards primary objective.
Mop it up. Take out anything that moves.
Push! Push! Get off the bridge! Friendly fire! Friendly fire!
Enemy A A turrets need to be destroyed so the strike can be effective.
Copy all, Command.
Uf, çok güzel patlattım bu arada onu.
About to crash the gate.
Buradan dalıyorum duvara.
We are in the target area. Take down the turrets! Destroy the turrets now!
Selam canım. Ee, önce acaba şu taraftakileri mi patlatsaydık diye düşünmedim değil bak. Tamam, bunu indirdik.
Destroy the turrets now!
Devam ediyorum. Tamam. Hocam nereye gidiyorsun? Şuraya bir sis çak. Çok yanlış yere çaktık o sisi bu arada. Bu bizden. Neyi patlatacağız? Şu. Merhaba merhaba. Karşılamaya gelmişler bize. Birazdan ben de patlayacağım sanki ama. Hadi hayırlısı. Ne oldu bilmiyorum. Ha, başarmışız. Tüm uçak savar taretleri yok edildi diyor.
Payload is inbound, Speed.
Nasıl oldu anlamadım. Neyse.
Payload is inbound.
Move your ass, soldier! Badger two is non-operational. Repeat, Badger two is non-operational.
Ha, tankın içindeyiz.
One of the crew is alive. Moving into pickup. Keep running!
Şimdi de biz kaçıyoruz. Harika.
Aman. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Tamam. otuz beş saniyemiz var.
We got our med. Proceeding to exfil at Charlie Delta.
Move it, Badger one. Missile in thirty seconds to impact.
Oğlum kaçın, kurtarın kendinizi. Patlayacak burası. Manyak mısınız? Hala bize roket atma peşindesiniz ya. Vallahi iyi yırttık bu arada. Gü. Müthiş.
It's coming down! Command, the complex is down. Repeat, the complex is down.
To all call signs, communication with the satellite array is severed. Green light on phase two. I repeat, we are go for phase
Güzel. Az önce oradan attığımız füze buraya düştü anladığım kadarıyla.
Actual, successful. They're blind down here. Start your attack.
Roger. Second stage separated.
Şimdi de uzaydayız.
Icarus Actual, this is Command. You should have visual on the station.
It's big. Command, there's a whole ring of Federation satellites, and they're all powering up.
Actual, this is Merrick. We won't last long down here. Get in there and get it done.
Roger. Going in.
Heavy Federation reinforcements are in pursuit of ground
Neyse, bundan sonrasını artık sonraki bölümde devam edelim. Bu arada bölümün ismi Lucky'ymiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.